Katı basıncı test 4 soru 1. Bu soruda bize özdeş küpler verilmiştir. Katı maddelerde ağırlık basınç ile doğru orantılıdır, temas yüzeyi ile ters orantılıdır bilgisi de verilmiş. Bizden soru şunu istiyor. Hangi konumda koyarsak bir önceki duruma göre katı basıncı değeri değişmemiştir. Zaten sorumuzda da altı çizili vermiş. Bu durumda özdeş küpler olduğu için biz basıncın ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu biliyoruz. Hemen bunu yazıyoruz. Ağırlık bölü yüzey alanı şeklinde. Ve sonrasında her bir küpün ağırlığına G diyecek olursak eğer, burada ağırlığımız 3G, yüzeyimiz 3S olacağı için basıncımız P değerdedir. Burada ağırlığımız 3G, 3 küp olduğu için ama tek bir yüzey yere değdiği için yüzey alanı S'dir, basıncımız 3P'dir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olamaz çünkü basınçlar birbirine eşit değil. İkinci duruma yani B seçeneğine bakacak olursak ağırlığımız 2G, yüzey alanı 2S, basıncımız P kadardır. Burada ise ağırlığımız 3G fakat yere değen yüzey alanımız 2S olduğu için ağırlığımız bölü yüzey alanı 3 bölü 2P yani 1,5P'ye gelecek ve yine bir önceki durumla eşit olmadığını görüyoruz. D seçeneğine bakacak olursak 3G ağırlığımız 2S yüzey alanı yani 1,5P'ye denk gelecektir. Burada 3G ağırlığımız S yüzey alanı olduğu için 3P basınca denk gelecektir. Cevabımız D seçeneği de olamaz. Zaten bu ifadeleri derslerimizde öğretmiştik. Bir simetrik şekli dikey olarak yere dik olacak şekilde böldüğümüzde ağırlığı oranında yüzey alanı da aynı şekilde azalacağından basınç değeri değişmez. Şimdi bunu ispatlayacak olursak 3G ağırlık bölü 3S yüzey alanı P basınç yaparken 2G ağırlık bölü 2S yüzey alanı yine P basıncı bize buldurtur. Bu yüzden bir önceki duruma göre basıncının değişmediği seçenek C seçeneğidir. Katı basıncı test 4 soru 2. Bize masanın üzerinde KLM yüzeyleri olan bir cisim görseli verilmiştir. Buna göre hangi öncüllerin doğru olduğu sorulmaktadır. Hemen bakacak olursak cismin masaya temas eden yüzeyi değiştirildiğinde M, K ve L yüzeylerinin üzerinde durdurulduğunda. Birim yüzeye uygulanan dik kuvvet. Bu bize basıncı buldurtur. Bu yüzden biz basınç sıralamasında biliyorsunuz ki ağırlık bölü yüzey alanından buluyorduk. Sonuçta cisim aynı cisim olduğu için ağırlığı aynı iken yüzey alanı ne kadar küçükse basınç o kadar büyüktür. Bu yüzden küçük yüzeyden büyük yüzeye doğru sıralamamız basıncı da büyükten küçüğe sıralamamız anlamına gelir. Cevabımız M büyüktür, K büyüktür, L ifadesi doğru olur. Bu yüzden birinci öncülü alıyoruz. İkinci de cisim L yüzeyinde dengede tutulduğunda, evet büyük yüzeyi masanın üzerine geldiğinde dikkat etmemiz gereken şey şurası, masanın zemine uyguladığı. Masanın zemine uyguladığı basınca bakarken biz bir, masa ve üzerindeki cismin ağırlığı değişti mi değişmedi mi, masanın yere temas eden yüzey alanı değişti mi değişmedi mi buna bakıyoruz. Bu şeklin farklı bir yüzeyin üzerinde durdurulması ağırlıkta bir etki yaratmayacaktır. Masanın ayaklarının da boyutları değişmediği için en küçük ya da en büyük kuvvet olur, basınç olur gibi ifadeler yanlış olur. İkinci öncülü almıyoruz. Her üç yüzey üzerinde de cismin zemine oluşturduğu kuvvet. Kuvvetten kastımız cismin ağırlığıdır. Dolayısıyla yüzeyden bağımsız bir şekilde cismin ağırlığı her neyse her defasında da aynı olacaktır. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği olmaktadır. Katı basıncı test 4 soru 3. Bu sorumuzda bize bir araba tekerlek ustası mevsim geçişleri nedeniyle lastiklerin tamamını değiştirdiğini söylüyor. Bize bir basınçla lastik sayısı grafiği verilmiş. Grafiğe bakacak olursak lastik sayısı arttıkça basıncın da arttığı görülüyor. Bu durumda giderek bizim üst üste konulan tekerlek yani lastik sayımızın artmasını bekleriz. Şu şekilde mesela B seçeneğinde de bir tekerlek, 2 ve 3 tekerlek lastik sayısı artmış. Ancak birinci durumla ikinci durum arasındaki basınçta hiçbir artış yoktur. Çünkü ağırlığı arttıkça yüzey alanı da aynı şekilde artmış durumdadır. A seçeneğini de alamayız çünkü bizim için bir başlangıçta basınç değeri var. Halbuki birinci durumda lastik yok dediği için basıncın sıfır olması gerekir. D seçeneğini de alamayız çünkü birinci durumda sadece burada ağırlıklarına dikkat etmeliyiz. Çünkü yüzey alanları değişmemiş. Ağırlık arttıkça basıncın artması gerekiyor. Zaten biz basıncın ağırlık bölü yüzey alanı olduğunu biliyoruz. Ağırlık ile basıncın doğru orantılı olduğunu da biliyoruz. Bu durumda sorumuzun cevabı C seçeneği gibi olmaktadır.